Sayın Mustafa Sarıgül, daha önce sizinle alakalı çektiğim videoda siyaseti bırakın gurmeliğe başlayın demiştim. Beni dinlediğiniz için ve stratejinizi değiştirdiğiniz için size öncelikle teşekkür ederim. Gurmeliği bıraktınız ama şimdi de lüks restoranlarda 550 lira 550 TL'ye yediğiniz makarnayı anlatıyorsunuz. 60 liraya içtiğiniz kolayı anlatıyorsunuz. Siz siyaset yapmıyorsunuz. Bakın bu mantığı, bu stratejinizi değiştirin. Ben hepinize emin olun siyaseti öğreteceğim. Sizi eleştire eleştire, hepinizin yanlışlarını anlata anlata doğru yolu buldurtacağım hepinize. Bundan yana hiç şüpheniz olmasın. Siyaset insanların sorunlarını dinlemekle, bunlara çözüm önerileriyle, bunlara yaptığınız, göstermiş olduğunuz doğru yollarla olacak şeyler. Ama siz ne yapıyorsunuz? Kola 40 lira, kola 30 lira. Ya insanlar artık evine portakal alamıyor. Portakal bile lükse girdi. Sen neyi bahsediyorsun?